Cartier Crash, tasarımı kadar kökeniyle dikkat çeken saat dünyasının en ikonik modellerinden biridir. İlk olarak 1967'de Londra'daki Cartier şubesi tarafından yaratıldı. Ancak bu ilginç tasarımın nasıl ortaya çıktığı konusunda farklı görüşler var. En ünlü efsaneye göre bir müşteri kaza yapmış bir Cartier Benoit Allongé model saatini onarmak için Cartier'e götürür. Bir araba kazasında alevler arasında kalan saat ısıya dayanamamış ve saatin kasasını eritmiş, bu form değişikliğine neden olmuştur. Ancak bu hikaye daha çok bir efsane olarak kabul edilir. Cartier ailesinin bir üyesi olan Francesca Cartier Brickell bu iddiayı reddederek Cartier Crash'in aslında Jean-Jacques Cartier ve tasarımcı Rupert Emerson'un müşterilere benzersiz bir şey sunma arayışının bir ürünüydü. Bu ikili popüler olan Maxi Oval modelini yeniden tasarlamış. Emerson, kasanın uçlarını sıkıştırıp ortasına bir kıvrım ekleyerek bir kaza sonucu deforme olmuş gibi görünen bir form oluşturmuştur. Bu yaratıcı ama zor tasarım süreci saatin üretim maliyetlerini artırdı. Standart bir saatin üretimi 35 saat sürerken Crash'in düzensiz şekli üretim süresini ve zorluğunu önemli ölçüde artırmıştır. Crash'in tasarımı Salvador Dali'nin ünlü eriyen saatlerini betimleyen Belleğin Azmi, The Persistence of Memory tablosunu anımsattığı için sıklıkla Dali'nin sanatına atıfta bulunulur. Başlangıçta Cartier Crash'in ticari başarısı sınırlıydı. İlk seride yalnızca bir düzine kadar saat üretildi ve bunlardan biri o dönemin ünlü aktörü Stewart Granger'a satıldı. Ancak Granger saati fazla sıra dışı bulduğu için bir hafta içinde iade etti. 2021'de 1970 model Crash, Sotheby's Cenevre müzayedesinde 900 bin dolardan fazlaya satıldı. 1967 yapımı bir diğer model ise 2022'de 1,65 milyon dolara alıcı buldu.